Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün marketteki oyuncuları inceleyeceğiz. Çok fazla yorumlarda, gerek canlı yayınlarda hangi ikonu almalıyım, hangi ikon bizim takımımızı daha çok güçlendirir. Bir de hafta, bir hafta sonra arkadaşlar markete yeni ikonlar eklenecek. Hangi ikonlar eklenebilir, beklentiler neler, onları değerlendireceğiz. Ee, sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben üç dala ayırdım ikon seçimi yaparken neye göre seçim yapmalıyız? bir. Sevdiğimiz oyuncu. iki. Takımda hiç ikon yoksa ona göre tercih yapmak. üç de arkadaşlar takımınızda bulunan ikonlara göre değerlendirme yapmak. Bu üç sınıfa değerlendireceğiz. Ee, aslında hepsi birbirini bağlıyor arkadaşlar. Yani sevdiğiniz oyuncuyu da alırken de e, elinizde takımınızda yani olan ikonlara göre de değerlendirebilirsiniz. Öncelikle forvetlerden başlayacağız. En son arkadaşlar e, bir hafta sonra eklenebilecek, yani oyuna eklenebilecek ikonları değerlendireceğiz en son. Öncelikle mevcuttaki oyuncuları bir değerlendirelim. Forvetlerden başlayalım. Forvetlerin babası Van Basten'le başlayalım. Kendisi doksan dokuz genel derece. Milan'ı seçtiğimiz zaman da yüz oluyor. Şimdi arkadaşlar eğer uzun pasçı değilseniz, yani e, işte topu atayım önüne koşsun, hızlı bir şekilde defansı geçsin, vursun, gol olsun değilseniz Van Basten tam sizlik bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir oyuncu. doksan dokuz ofansif farkındalık, doksan dokuz bitiricilik, doksan altı şut gücü, doksan sekiz top kontrolüyle muazzam bir forvet arkadaşlar. Zaten de ben aldım biliyorsunuz ve değerlendirmesini de yaptık. Ee, dediğim gibi eğer uzun topçu değilseniz ve yani, e, paslaşarak gidip ceza sahasının içinden dışından fark etmez kaleyi eğer tutturursanız yüzde yüz gol olma ihtimali olabiliyor. Yani yüzde yüz demeyeyim de seksen doksan arasında gol olabiliyor. Van Basten öyle bir forvet. Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten e, burada baktığımız zaman bence en iyi forvetlerden bir tanesi. Eğer ki takımınızda da birkaç tane veya iki tane veya üç tane Milanlı oyuncu varsa, iki tane bile olsa Van Basten'i almalısınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Patrick Kluivert ikinci forvet oyuncumuz, normal hali doksan beş, takımını seçtiğimiz zaman doksan yedi oluyor. Şimdi oyuncuları da iki sınıfta değerlendireceğim arkadaşlar. Bir, takımınızda kaç tane Barcelona'lı oyuncu var ona göre değerlendirmek lazım. Bazı oyuncuları. Bazı oyuncular Van Basten gibi oyuncuları da mesela o şekilde değerlendirmeye gerek yok. Yani Van Basten'den iki tane oyuncunuz da olsa, bir tane de Milanlı oyuncunuz olsa Van Basten alınır. Ama Patrick Kluivert tarzında çok, yani özellikleri çok iyi olmayan oyuncular için en azından takımınızda üç tane oyuncu olması lazım. üç veya dört, dört diyelim hatta buna. En az dört tane Barcelona'lı oyuncu olacak ki Patrick Kluivert da yanında güçlendirilmiş bir şekilde oynansın. Yani çok iyi özelliklere sahip değil. Ben kimsenin işte yirmi altı bin yani iki üç ayda biriktirip e-futbol puanını Kluivert'a vereceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi elinizde Barcelona'da dört beş tane oyuncu olur. Ancak o şekilde e, şey yaparsınız, e, alırsınız. Onun dışında zaten kimse olmaz. Üçüncü for, e, forvetimiz Diego Forlan. Normal hali doksan beş. E, kulübünü seçtiğimizde de doksan yedi oluyor.
Şimdi çok fazla Atletico Madrid'de oyuncu olmadığını varsayarsak, yani bir tek Fernando Torres vardı sanırım, yanlışım yoksa arkadaşlar, başka da yok diye hatırlıyorum. doksan yedilik bir Forlan çok da tercih edileceğini zannetmiyorum. Zaten çok fazla Atletico Madrid'li oyuncu olmadığına da varsayarsaktan o yüzden Forlan'ı hiç tercih edemeyeceğim arkadaşlar. O, o şekilde değerlendirebiliriz. Hatta direkt geçelim. Bir başka forvetimiz Elber, normal hali doksan dört, e, takımını seçtiğimizde de doksan altı oluyor. Elber'de de Kluivert gibi dediğim gibi arkadaşlar. Yani Bayern Münih'li en az elinizde beş altı tane oyuncu olacak ki belki Elber'i de hep Bayern Münih'i seçiyorsunuzdur. Güçlendirmesine baktığımız zaman yine çok alınacak bir oyuncu değil ama kimse tercih etmez. Dediğim gibi en az işte elinizde beş altı tane Bayern Münih'li oyuncu olacak ki o zaman tercih edilebilir. Ama ben zannetmiyorum, dediğim gibi iki üç ay e-futbol puanı biriktirip de işte Elber gibi, Forlan gibi, Kluivert gibi oyunculara çok verileceğini zannetmiyorum. Yani doğru konuşmak lazım. E, gerçekçi konuşmak lazım. yüzde doksan almaz yani. Belki yüzde on kısım alır. E, hani takımında bu oyuncular var diye. Del Piero normal hali doksan sekiz, takımını seçtiğimiz zaman yüz oluyor. Forvet'te de oynayabiliyor arkadaşlar. E, bunu da yine forvet sayabiliriz. Muazzam özelliklere sahip, gördüğünüz gibi hız, hızlanma, top kontrolü, sürme, bitiricilik, ofansif farkındalık. Yani Juventus'lu oyuncunuz var ise bir veya iki tane mutlaka Del Piero'yu da yanına katabilirsiniz arkadaşlar forvet olaraktan. Yani burada şimdi değerlendirdiğimiz zaman şimdi Totti ve Bergkamp da var. Onları da değerlendirip ondan sonra e, bir konuşacağım. Totti'ye bir bakalım. doksan yedi oluyormuş. Kulübünü seçtiğimizde de doksan dokuz oluyor. Totti benim gözümde şöyle minimum dört tane Romalı oyuncu olması lazım ki ancak o şekilde alabilsin. Çünkü e, hızı düşük bir oyuncu arkadaşlar. Tamam, özellikleri falan çok iyi ama hızı e, seksende kalmış. Hızlanması seksen yedi. Yani bir mesela Van Basten'in hızı bile seksen sekiz. Öyle değerlendirdiğim zaman çok ağır bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani en az dört tane falan bir Romalı oyuncu olması lazım ki Totti'yi alabilirsiniz. Bergkamp'a baktığımız zaman doksan altı oluyor normal hali. Kulübünü seçtiğimiz zaman doksan sekiz oluyor. Özellikleri yine Totti gibi arkadaşlar. Totti'den biraz daha hızlı e, Bergkamp. E, Bergkamp için de aynı şeyi söyleyeceğim. En az minimum e, üç veya dört tane oyuncu olması gerekiyor ki Bergkamp o zaman değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani bir tane iki tane oyuncu için Bergkamp gibi, Totti gibi oyuncular alınmaz bence arkadaşlar. Tavsiye etmem sizlere. Şimdi bunları da forvet olarak değerlendirirsek burada elle tutulur forvet olarak söylüyorum arkadaşlar. Van Basten ve Del Piero ön plana çıkıyor.
Yani bir tane iki tane de oyuncunuz olsa, hiç olmasa da eğer for icon forvet istiyorsanız Del Piero ile Van Basten bu konuda biçilmiş kaftan. Eğer elinizde dediğim gibi arkadaşlar Kluivert örnek veriyorum beş altı tane Barcelonalı oyuncu olur veya dört beş tane Romalı oyuncu olursa Totti veya işte Bergkamp gibi oyuncular da alınabilir. Ama en azından dediğim gibi üç dört tane olması lazım arkadaşlar. Tek başına Bergkamp alıp da takıma koymak mantıklı olmaz. Burada dediğim gibi Del Piero ve Van Basten ön plana çıkıyor. Hemen ofansif orta sahalara geçelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan. Deco'ya baktığımız zaman doksan dört, takımını seçtiğimizde doksan altı oluyor. Çok iyi özelliklere sahip değil arkadaşlar. O yüzden hemen geçiyorum. Rivaldo'ya baktığımız zaman doksan beş, kulübünü seçtiğimiz zaman doksan sekiz oluyor. Rivaldo alınabilecek oyunculardan bir tanesinin olduğunu düşünüyorum. Ofansif orta sahada arkadaşlar. Yine e, dediğim gibi bir veya iki tane oyuncu olursa Rivaldo da o takıma eklenebilir. Mesela herkese ikon Messi dağıtıldı. İkon Messi'nin yanında bir oyuncunuz, bir de Rivaldo üçüncü olabilir arkadaşlar ofansif orta sahada. Nakata'ya baktığımız zaman Nakata'da e, en az Roma'nın bütün oyuncuları olması lazım ki bir tek Nakata eksik olursa alınabilecek oyuncu olduğunu düşünüyorum. En azından güçlendirilmesinden faydalanması için. Nakamura'ya baktığımız zaman doksan dört, takımını seçtiğimiz zaman doksan altı, duran top özelliği, şut gücü dışında top kontrolü var. E, hızı hızlanması maalesef yok. Çok da tercih edilecek bir oyuncu değil. Rosicky'ye baktığımız zaman doksan yedi oluyormuş. Özellikleri fena değil. Yine e, şöyle diyebileceğim oyunculardan bu arkadaşlar. En azından kulübünden e, dört beş tane Arsenal'li oyuncu olacak ki Rosicky'yi de takıma ekleyebilirsiniz. Nedved'i de arkadaşlar ofansif orta saha olarak değerlendireceğim. Çünkü orada da e, hatta doksan yedi normal hali, ofansif orta sahada doksan sekiz oluyor. Şimdi genel olarak değerlendireceğim zaman elinizde bir veya iki oyuncu varsa e, en minimum Rivaldo ile Nedved ofansif orta sahada değerlendirilebilir. Şimdi derseniz ki bende işte iki tane Barcelona'lı, iki tane Juventus'lu oyuncu var. Hangisini seçmem lazım? Bence Nedved'i seçin arkadaşlar. Çünkü Nedved e, hem daha güçlü, şut gücü falan dayanıklılığı e, Rivaldo'ya göre çok çok iyi ve göbekte de yani birçok mevkide de oynatabiliyorsunuz. Yani ofansif orta sahalarda e, bir veya iki oyuncu da Rivaldo'yla e, Nedved'i alabilirsiniz. E, diğer oyuncuları da dediğim gibi en az takımınızdan dört beşer tane oyuncu olacak ki işte beşinci altıncı oyuncu olarak diğer oyuncuları değerlendirebilirsiniz. Pires'i de aynı şekilde e, söyleyeceğim. E, Pires'i zaten hiç kimse almaz ama dediğim gibi Arsenal'li oyuncu artık bütün takım, bütün Arsenal'li oyuncuları bulmuşsunuzdur. E, bir tek Pires kalmıştır. O zaman belki Pires alınabilir.
Şimdi arkadaşlar ee, göbek oyuncularına geçtik. Göbek oyuncularına geçtiğimiz zaman bizi öncelikle Iniesta karşılıyor. Ofansif orta sahada da değerlendirebileceğiniz yine oyunculardan bir tanesi. Gerçekten muazzam özelliklere sahip. Muazzam çalımlar atıyor. Bende var arkadaşlar. Değerlendirme fırsatım oldu. Ee, ofans şeyde hem ofansif orta sahada hem de göbekte e, muhteşem bir oyuncu diyebilirim Iniesta. Yani tek başına bile alıp oynatılabilir. En az bir tane zaten Barcelona'lı ikon Messi'niz var. Iniesta'yı da yanına alıp oynatabilirsiniz. Scholes'a baktığımız zaman Scholes yine dediğim gibi e, en az iki tane oyuncu olmanız lazım ki göbekte e, Scholes'u alabilirsiniz arkadaşlar. İki oyuncuyla e, Manchester United'ın güçlendirmesiyle alınabilecek göbek oyunculardan bir tanesi. Genel de, anlamda değerlendireceğim. Guti'ye baktığım zaman Guti e, yani takımda en azından bir dediğim gibi dört beş tane oyuncu olacak ki Guti de ekstradan alınabilir, o tarzda bir oyuncu. Robson yine e, en az iki üç tane Manchester United'lı oyuncunuz var ise bu mevkideki yani mevkisinin en iyi oyuncularından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. E, çok da kullandım, çok da memnun kaldım arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Burada baktığımız zaman zaten iki tane Manchester United'lı e, şey var arkadaşlar, oyuncu var. Bunların ikisini de tavsiye ederim. Ya elinizde bir veya iki tane daha Manchester United'lı oyuncu varsa Robson'la Scholes'u eklediğiniz zaman gerçekten takımınızı hem, hem Manchester United seçip güçlendirmiş olursunuz. Hem de e, iki oyuncuyu da değerlendirmiş olursunuz. Ama Barcelona'lı oyuncunuz çok fazla ise Iniesta'yı mutlaka yok ise takımınıza katmanız lazım. E, değerlendirmesini yapabiliriz. Petit tek dos, yani defansif orta saha olan tek oyuncu arkadaşlar. O da doksan beş oluyormuş. Ee, özellikleri çok üstün değil. Ama e, Arsenal'de dört beş tane oyuncu vardır. Bütün oyuncuları bulmuşsunuzdur. Petit'i de eklemek istiyorsunuzdur. O zaman alınabilir. Değerlendirmesi yapalım. Ee, sol bek bir tane var zaten arkadaşlar. Sol bek ve sağ bek markette. Ee, birisi Cafu, birisi Irwin. Cafu doksan yedi oluyor. Irwin de doksan beş oluyor arkadaşlar. Ta, tercih tamamen size kalmış tabii ki burada e, değerlendirmek. Zaten birer tane olduğu için çok fazla işte şunu al bunu al da demeyeceğim arkadaşlar. Kalecilere baktığımız zaman e, doksan beş Casillas, doksan beş Oliver Kahn. E, iki kalecimiz var zaten. Şimdi buradaki değerlendirmeyi de ben e, şuna göre yapmanızı tavsiye ederim. Yine takımınızdaki oyunculara göre değerlendirme. Yani örnek veriyorum, e, Real Madrid'den hiç oyuncunuz yok. E, Casillas'ı almanızı tabii ki tavsiye etmem. En az bir tane iki tane oyuncunuz var ise öyle değerlendirmek lazım. Ama hiç oyuncunuz yoksa bence Oliver Kahn daha ağır basıyor arkadaşlar. Burada hem boy avantajı hem de e, kalecilik özelliklerine baktığımız zaman Oliver Kahn daha iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. En son şimdi Gelecek oyuncuları değerlendirecek. Bunlar kesin bilgi değil arkadaşlar. Sadece tahmin, yani söylenti, haber o şekilde çıkmış. Toplamda dört tane ikon eklenecek büyük ihtimalle. Bunlardan bir tanesi Batistuta, bir tanesi Puyol, bir tanesi Roberto Carlos, bir tanesi de Ljungberg arkadaşlar. Hemen Ljungberg'i öncelikle değerlendirelim. Ljungberg dediğim gibi takımınızda çok fazla Arsenal'li oyuncu var ise değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ofansif orta sahada da oynayabiliyormuş. Roberto Carlos'u zaten anlatmaya gerek yok. Herkesin takımına katmak istediği sol beklerden bir tanesi. Puyol ben kesinlikle alacağım arkadaşlar. Çünkü Barcelona'nın kadrosunu kuruyorum. Manchester United'ın kadrosunu kuruyorum. Manchester United'la e, Barcelona'lık ikon geldiği sürece hepsini alacağım ben arkadaşlar. Çünkü takımımı ona göre kuruyorum. Barcelona'nın bende çok fazla oyuncu olduğu için Puyol bende yok. Puyol'u mutlaka takımıma katacağım. Bakın mesela bu şekilde ben değerlendirdim. Eğer gelirse tabii ki bunlar dediğim gibi arkadaşlar söylenti. Batistuta doksan sekiz oluyor. Özellikleri bence gayet güzel. doksan üç hızı var. seksen dört hızlanması, top kontrolü sürmesi, bitiriciliği zaten muazzam. Ee, bunlar dediğim gibi arkadaşlar söylenti, kesin bilgi değil. Sadece e, bunların gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyoruz. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Sizler de videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.